Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahvelerinizin, çaylarınızın yanına lezzetli bir kurabiye, brownie kurabiye tarifi vereceğim. Tadı damağınızda kalacak harika bir lezzet. Bir de benim tarifimle denemenizi istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyip püf noktalarını, ayrıntılarını kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hadi hep birlikte yapım aşamalarına başlayalım. Evet, önce şerbetimizle başlıyoruz. Bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyumuzu tenceremize alıyoruz. beş altı dakika kaynadıktan sonra üzerine iki üç damla limon suyu sıkıp soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Karıştırma kabımıza bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin ekliyoruz arkadaşlar. Bir adet yumurta ilave ettikten sonra bir güzel karıştırıyoruz bunları. dört yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Evet, dört yemek kaşığı da kakao ilave ettim. Şimdi bunları bir güzel elimle yoğuracağım. Ununu katmadan önce bu malzemeleri bir güzel karıştırıyoruz. Elimizle içindeki yağ kaybolana kadar, eriyene kadar şu şekilde yoğuruyoruz.
Evet, içindeki yağ tamamen kaybolana kadar yoğurduktan sonra üç su bardağı un ilave ediyoruz. Unu tabii ki dikkatli ve yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyoruz arkadaşlar. Yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak, güzel bir kıvam elde edene kadar üç su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet, kurabiye hamurum hazır. Şimdi şu şekilde ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlıyorum. Çok rahat bir şekilde de yuvarlanıyor. Şu şekilde yuvarlayıp fırın tepsime diziyorum.
Evet, kurabiyelerimi hazırladım. Bu ölçülerden tam bir tepsi otuz adet kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi önceden iki yüz derecede ısıtılmış fırına atacağım. on on iki dakikayı geçmeyecek şekilde pişireceğim arkadaşlar. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Harika bir şekilde pişmişler. Şimdi önceden yapıp soğuttuğumuz şerbetimize şu şekilde batırıp şu şekilde batırıyoruz ve tekrar tepsimize diziyoruz. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde önceden yapıp soğuttuğumuz şerbetimize batırıyoruz. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde şerbete batırdıktan sonra sunum için tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Üzerini güzelce süsledim. Harika bir görüntüsü ve lezzeti var. Şu şekilde bir tane de içini göstermek istiyorum. Gerçekten hem yumuşacık şekilde şerbetini de çekmiş. Harika bir lezzeti var. Umarım beğenir ve denersiniz. Kurabiyeler kahvenin yanında, çayın yanında biliyorsunuz harika gidiyor. Kahvenizin yanına atıştırmalık olarak sunabileceğiniz güzel bir tarif. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Zil butonuna da tıklayarak videolardan en erken şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olarak ücretsiz bir şekilde videolarımdan faydalanabilirsiniz. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.